Tamam, şimdilik böyle daha sizin daha ulaşabileceğiniz ürünleri de koyacağız arkadaşlar. Şimdiden bir 20'şer K attım Ali.
Abi şey olayı sıkıntı ya. Millet biraz puan biriktiriyor ya. 10-15K olunca betten adamlar parayı katlıyor ya.
Aynen işte adamda doğru işte elinde ne kadar varsa mesela o kadar fazla katlayabilir. Ali çok iyi dedin onu. O sırada alttan gülümseyen 60 puanım. 20 çok az, minimum 140K.
Ne karıya götürüm ödülü mü var?
<laughs> Bir şey yok.
<laughs>
Anasını s**tim, mouse'un duvara vurdum bak, yayından gösteriyorum, altı yok.
Bizim top lane de ben yayındaydım abi, bir vurdu mouse kırıldı ama akşam maçımız vardı.
<laughs>
Bizim top da senin gibi bir adamdı ya eski halin direkt. 2 metre böyle abi, 140 kilo falan.
Yarmatik mi? Of. Bir tane Annom diye bir herif vardı, hatırlıyor musun o e-sporcu kanka? Kel böyle, lobuk böyle dev gibiydi. Aurora'da top lane oynuyordu.
Ne Karım alalım bir tane.
Shen oynayayım ben de sana.
Oo dur bakayım.
Annom kanka. Çok iyi oynamıyordu ama.
No.
Çok tatlı bir herifti ama.
Abi onu bilmiyorum da şeyi aklıma Berkalp abi geliyor ya.
Dur bir bakın bu.
Ben ilk böyle abi.
Berkalp abiden ya ben var ya 150 kiloyken Berkalp'in yanında ufak duruyordum.
Abi Berkalp abi ben Sup Akademi'ye ilk girdim böyle. Dedi ki evin önünden alacağım seni. Abi aşağı bindi, ben daha önce hiç görmemiştim. Abi adam öyle bir adam ki dedim.
Oğlum adamda bir bacak var.
Yamuk yapmayalım bu adamı.
Bak Kur'an çarpsın. Böyle kale gibi bir bacak. Ben böyle bir bacak görmedim ya.
Abi bebek mezarı gibi ayağı vardı ya adamın.
50 numara aynen.
50 numara falan. <laughs>
Fena bir adam yani. Lan ne yapıyor acaba? Hiç demiyorum onu.
Şeyde Fut'ta menajer devam abi.
Adafta mı?
Fut'ta devam.
Olur top oynuyor. Son ne zaman? K'Sante oynamayalı bayağı oldu ya. Hatırlamıyorum bile.
Sanki ama bok çar sanki şu an.
Ben kimse oynamıyor. Şey sen scrim falan atıyor musunuz mu ya? Gerçi saldım diyorsun.
Ben abi ben takım aynen şey yapacağım da EMEA'da ne oynuyorduk abi? Rumble, Jace.
Ha işte ama şimdi Rumble Nerf falan yedi ya güncel, onu soracaktım.
Ha bilmiyorum.
Oynanıyor mu falan diye.
Yani Jace, Ambessa, Gwen oynanıyordu hala. Onun dışında Sion Blind alıyorlardı çok fazla.
Bro.
Pro'da iyi ya.
Ha, aynen. Sion iyi ya. Kokmaf script lose basın. Aynen. Ah fena lobi vermedi ha.
Karşı AD biliyorum ya.
Bir tane GM var karşıda.
Karşı Sylas top bu arada galiba.
Shen en iyi top lane.
Shen de aynen Shen'li de bayağı oynuyorlardı abi.
Shen direkt var ya en iyi top lane kanka.
Shen de acayip bir damage atıyor ya abi.
Tabii oğlum. Oğlum bak Shen iyi iki tane Titanic kasıyorsa char çok iyidir demek bu.
O eski şeyini bildin mi abi? Q atıyordum böyle adama vurdukça can dolduruyordun.
Jin. Of o da çok zevkliydi ya.
Ben ilk başladığımda top oynuyordum ya bu internet kafe turnuvalarında falan.
O Shen'in tadını var ya.
Swain falan oynuyordum eski Swain.
O Shen'in tadını gurmeler bilir.
O Shen bu şey eski Maokai'yi bildin mi abi? Ulti köle Maokai'yi.
Ya. <laughs>
Ulti açıp damage azaltıyordu. <laughs> Tam köle çarıydı ya.
Galio'da da öyle bir şey vardı ya. Sanki. Yanlış mı hatırlıyorum ben? Sezon 2'de falan.
Galio'nun Ultisi nasıl lan? Galio'yu unuttum ya.
Galio'nun da ultide öyle bir şeyler mi vardı ya?
Bu arada bu çarda bir şey build'i var abi. Navori kasıyorlar, biliyor musun onu?
Ha biliyorum biliyorum.
De bilmiyorum neye göre kasıyorlar.
Rell'in ultiye benziyordu değil mi? Evet öyle bir şey vardı. Neyse. Gidip kılıcımı ileriye koyayım.
Ha, damage yedikçe canı doluyordu Galio'nun, doğru, öyle bir şey vardı.
Bence benim char saylası ya.
Senin çara bir şey yapamaması lazım bence de o çarın. Sen de altta batınca client donuyor mu bazen abi?
Yo, borderless oynuyorum ben.
Böyle bir şey var ya.
Şu oyun bitsin de yayına quit koyayım. Bir hafta falan oynamayacağım.
Borderless oynuyorum ben de de şu aralar öyle oluyor.
Oyunu çözüp bana hazır getirsinler.
Neden çözemedim.
Anasını s**eyim bu oyun.
Ve benim kendi bilgisayarım değil abi. Eşimin bilgisayarında oynuyorum şu an ya.
Ha. Bir PC şeyse borderless kasıyor ya.
Benim bilgisayarımdan daha iyi ama normalde ya onun bilgisayarı. Ben bilmiyorum.
Siktir yarrağı. Çok damage yedim, agresif oynuyorum.
Ay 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 ay.
Sylas'ın flash'ı yok.
JJ'ci tayfa nerede ya abi? Öyle bir tayfa vardı eskiden.
Abi şey adamdan kapışıyorum, arkadan Blerp'ten ses atıyorlar ya. Delirdim <laughs> Allah Allah. Bak sen dedin geldiler kanka.
Geldiler mi? O fena iyiydi ya.
İş iyi falan değildi ya. Bok gibi meme.
<laughs>
<laughs>
Ama ilk mimlerden ha şeyin, Twitch'in ilk mimlerinden.
Aynen. Bok gibi ama hiçbir anlamı yok yani.
<laughs> Hani o ne alakaydı ya abi?
Abi ben şeyden TS'den J ile konuşuyorum. Tamam mı? O sırada Şam Select'teyiz ya, bu kumar mı falan bir şey yapıyoruz. Hani konuşurken ben chatten J yazıyorum.
Tamam.
Bu kadar koyayım. Bak bok gibi yani.
Aha. Ben botu öldürdüm gibi.
Açtı mı?
Abi Amumu'nun var ya gameplay boktan daha beter kokuyor.
Atmayalım böyle işlere ya.
Güzel.
Çok iyi.
Doldurdu. Panky. Panky adamın eşi atladı.
Amumu'nun flash'ı yok abi.
Panky ulti koydu. Panky rakipleri.
Dive miyiz tapa? Flash'ı yok.
Ayu olabilir abi. Şu Raptor'ı alıp gelebilirim.
Abi ya yok ya.
Ama Amumu da topa gelecek.
Tamam siktir et.
Scuttle oynayacağım. Adamın jungle'ı da oynayabiliriz.
Aynen Scuttle'ı oynayalım. Aynen öyle yapalım. Dive için.
O şey korkusu geldi değil mi? Dive atıp bütünlüğü sikip.
Aa ya bir tane poke atabilirsem aslında atarız da. Zor yani. Ben de bu wave'i falan pushlayacağım. Ölme eşeğim ölme.
Ama kanka o flash'ı attım beni s**tin.
Ya kule s*** ananı ha.
Abi Amumu şurada bu arada.
Tamam.
Ama canı böyle half HP, flash'ı da yok.
Hiçbir sik anlamıyorum ya.
Ben golemden sonra blurb mü geliyor?
Ağrı.
Aa geldim abi.
Aynen.
Flash yok ama bunun.
Gel kanka. Amumu'ya goleyeceğim.
Geliyorum.
Tamam.
Tamam. Aynen. Sylas'ın bir şey var mı?
Buna da ah yok yok. Ya bir şey yapamayız ki. E'yi attı mı?
Aynen. Flash olmadığını bilsem kullanmazdım ya. Var, bakayım ward'u var mı burada? Yok gibi.
Yok yok ordu yok. Ben korkuyormuş gibi.
Yeter lan, ping atmayın oğlum ya.
Var mı ensenin?
Go go.
Ben öldürdüm abi adamı.
Güzel. Alsın wave ya.
Aynen ben golemlerime gidiyorum.
Arabadan atladı, patladı, arabadan atladı, patladı, cırtı cırtlak.
<laughs> Kanka ya. Bu altıyım ha.
Kaç bits yaptın ki abi şeyi?
Ne bileyim valla.
Normal halindeyse 300 olması lazım. 300 de 3 dolar falan. Galiba.
Arabadan atladı.
Yanlış.
Patladı.
<laughs>
Arabadan atladı. Ultim var tabi, bir şeyler yapabiliriz bro.
6 olacağım abi bot side'dan sonra. Flash yok midle jungle'larının. AD carry'nin de yok. Oynarım. Ben sana söylerim ya abi. Lazım olursa.
Ama gerçi şimdi adam da bana aynısını yapacak. O yüzden o play'i yapmak sıkıntı.
Sen kendi lane'e oyna ya abi.
Aynen.
Biz kazanıyor zaten aşağıyı.
Sylas bir yerlere yürüyecek abi.
Ultini çaldı mı abi yoksa çalmadı?
Yok çalmadı.
Çalmadı mı daha?
Daha çalmadı.
Çalınca söyle abi. Botta bir şeyler olabilir çünkü.
Bu ne yapıyor ya? Bunu vermem ama. Wave kaybediyorsun ama.
Bizim adamın ölüşe bak. Oğlum yesene adamın Q'sunu, niye yemiyorsun Kingo? Abi bizim adam gelecek mi sen? Gelmiyorsun o.
Ya öyle bir şey mi varmış? Ben de taunt'a spam yapıyorum.
Onu bilmiyordum ben de. Ben bilerek demedim sana Zilean ultisi var diye de.
Ben yine gelebilirim sandım ya.
Ben de bilmiyordum. Neyse bir şey öğrendik abi. Bizimkiler kendine.
Vay koyayım, şok oldum ha. <laughs> Ben de nasıl E'ye basıyorum biliyor musun? Meğersem olduğum yerde E atmışım.
<laughs> Niye öyle oldu ya?
Gel. Ama W'yu da atıyor.
Ben de üstüme bir anda Zilean ultisi artı Shen ultisi gelince ne oluyor lan dedim.
Ben sen yere düşünce de geleceksin sandım. Allah bir yaşıma daha
Aynen ben de öyle biliyorum.
Mahalleler yanıyor her gece. Sabaha kadar sor bizim gençlere.
Şimdi olurdu.
Ben şunu oynuyorum abi.
Panky.
Midi öldürdük.
Panky adamın işini atladı.
Ama bunun ultisi de
Tamam.
Panky ulti koydu.
yok.
Panky rakipleri. Durdu Johnny.
Ben bunu parçalıyorum burada.
Ama buraya yürüyor da ultisi yok. Var mı abi buraya yardım?
Koşuyorum. Ben koşuyorum.
Aynen. Benim ulti yok.
Koşmuyorum.
Koşma abi, okey. Kanka buradan. Ultim yok.
Sen adam senin ultimi aldı.
Tamam.
Buna bakabiliriz ha.
Bakabilirim abi şundan sonra. Tamam. Mid'de şey öldürdüler. Yürüyor mu abi? Var mı E'si?
Yok.
Ne what are you doing?
Benim de yok ama.
Geldi.
Bunu ruhunu s**eyim evladın.
Tamam, ben öldürdüm. Adamın W'su da olacak, öldüremeyeceğim büyük ihtimalle.
Öldürebilecek misin? Hadi lan öldürdün öldürdün.
Bakayım.
Tamam.
Ah, dodge'ladı ya.
Inti flash mı attı?
Aynen flash attı. Neyse okey ya.
Mokal ya.
Büyük ihtimal Sylas mid'e ulti basacak ya abi.
Ben diyorum.
Amumu flash attı mid'e.
Bastı.
Bastı bu arada ultisini Sylas abi.
Bastı gördüm. Gördüm. Benim 7.
Ben Drake'i alacağım abi. Senin hesaba kaç gelip kaç gidiyor abi?
20 geliyor. 19-20 gidiyor yine.
Aynı gidiyor yani.
Aynen.
Bakın.
<laughs> Ali!
Var mı abi ulti bota?
Var var. Attım da.
Ah. Yok ya.
Peki yedin.
Flash attı adam.
At hadi şunu.
Benim item'ım bitti.
İyi vuruyor.
Abi Amumu top'a gelebilir belki. Şey yok. Flash yok. Flash yok. Ultisi yok abi.
Açtım.
Smolder'ın flash da yok.
Amumu çok salak oğlum.
Evet. Amumu'nun canı neydi abi? Base mi attı?
Base attı sanırım. Ne istiyorsun benden? Ne yapayım mesela ben adama? Ne istiyorsun oğlum?
O adamı dinleme abi. O salak ya. Filmini muhtemelen direkt onu.
Bro git şuradan ya.
Amumu burada bu arada.
Ne istiyorsun benden anlamıyorum yani.
Flash yok abi galiba. Hala dolmamış olması lazım adamın.
Ya.
Top birebir abi. Bir şey kimse gelemez şu an. Şu an Amumu doğdu.
Ben base ya.
Base'den top'a yürüyor olabilir abi. Tamam.
Yalnız bu adam bana yetişecek ha şeyi. Base olmaz.
Adamlar Herald'dan mı başladı?
Aynen şeyde benim ultim var ha.
Şunu oynarız ya aynen.
Ben bakıyorum sana.
Geleceğim. Şunu alıp gideceğim abi.
Syndra lazım ama en fed adamımız Syndra.
Syndra yürümüyor mu? Ben girerim buradan bu arada.
Oldular. Attım sana, attım sana.
Oynarım buraya. Bak abi. İçlerine girdim ya.
Güzel.
Amumu şurada.
Ama şeye binecek.
Ayrıldı. Herald'ı söyleyecek.
Belki lan tekleriz salak çocuğu.
Güzel.
Çok aptal ya Mumu.
Ha, aynen.
Gerçekten.
Dedim ya abi ilk gank'te anladım adamı ya. Tapa dive mı attık acaba?
Hadi. Flash'ı yoktu sanki, sana mı atmıştı?
Bunu vermeyelim aynen. Yo flash'ı doldu da. Zilin ultim var. Tanklıyorum ben. Ah bastı salak ya. Neyse.
Drake'i olmayacak ya.
Ben döndüm. Yok çok problem değil ya.
Ben vuracağım bu kuleye ya.
Ama <laughs> hepimiz vurmasak mı acaba beyler? Biri dönseydi keşke ben sadece vursaydım.
Bizimkiler atsaydı biraz. Ne oluyor lan?
Sen de ilk doğ attığında abi 17 yaşındayım. Şu an 25 yaşındayım ya.
Oğlum harbi ben bugün onu düşünüyorum ha. Sen de yaşlı şeyine girdin lan Taha.
Harbi girdim abi.
Zaten evleniyor adam o bakayım.
Yaşlandık ya. 25 olduk ya abi. Sen kaç oldun abi? 30'a yakınsın.
29. 29 30 olacağım. Çok az kaldı.
30 yakındır ha.
30 kapıdan bakıyor.
Senin ama o eski releyi herkes bilmez ya. Eski rele ama.
Şey, E basıp kafasına stun atan. <laughs>
Aynen. Var mı abi senin bir şeyin buraya?
O da şey.
Diyeceğim de bizim adam midde ölmüş.
Benim bir şeyim yok. Bunu ben kabul etmiyorum abi ya, midde ölüşü. Sakın ölme.
Ben çıktım abi ulti bastım. Bu direkt gider ya.
Ne what are you doing? Bunun ruhunu s**eyimin evladının.
Ona bir şey yapamayız.
Bizim güzel girmemiz lazım.
Mid'de nasıl öldü bilmiyorum da benim girmem lazım ya.
Aynen.
Mid'de bir şekilde öldüler bilmiyorum. Golemleri alıp base atacağım.
Ya kaç kaç dolar attınız oğlum koyayım ya.
Öldüm. Susturdum.
Bedava mı yaptın Ali Bilertleri kanka ya?
<laughs>
Ya adam Taha'yı duymuyor. Bir şeyler diyor da.
Klavye parası çıktı mı ya abi?
Klavye parası çıksın diye.
<laughs>
Bak, en boktanlarını da kullanıyorsunuz ya yani. Ya yeter koyayım ya. Harbi yeter, terledim ya. İlk kayıt olanlar bedava atıyor bir tane. Onun parası bize geliyor mu peki? Bedava atanların.
Yok abi puanlıysa gelmiyor. Bir puanlı bir de parayla atılabiliyor abi.
Verirler mi amına koyayım? <laughs>
Şu karşıda da oynayabilir miyiz?
Oynarız. Benim ultim var. Sen beni kolla, ben izliyorum seni.
Tamam.
Yalnızlığı kabullendim. Hoş geldin hayatım. Syndra'mız yok ama haberin olsun.
Oynarız ya. Sen bana bir ulti bak abi.
Bakıyorum ben sana.
Bak bak bak. Böyle bir içlerine gezdirelim adamların.
Güzel.
O sen ultiyle tam düşmen lazım ki adam taunt yesin de öldürelim direkt.
Bu çok güzel. Nice initiate bro. Ben bota gidiyorum ya. Benim işim yok burada.
Adamın flash var mı acaba?
Smolder mı? %100 vardır bence çünkü bayağıdır adam zaten oyunda gözükmüyor.
Hmm. Ben gidiyorum buna ya. Yine de keserim ben o adamı.
Shen, Sylas'a dikkat edin.
Öldürdük abi.
Here Sylas R. Ha okey. Ok no R.
Benim client dondu lan. Ha. Abi altta batmayacağım ya.
Ramirez Shen Oğuz'a GP. Bir tane bugün Taha'ya da veririz ya GP.
<laughs>
Erdem.
O GP şeydim ama senin GP iyiydi ya eskiden abi.
Eskiden işte kan. Bak ben Taha bilir 2017'de az doğu atmazdık.
O
Ben Pars'ın Gaming House'unda mıydı?
2017'de.
Ne öyle bir hikaye hatırlıyorum yani.
<laughs> Ankara'da mıydın sen?
Aynen. Pars'a yardıma gitmiştim ben. Battlegrounds mıydı? Backgrounds mıydı? Öyle bir turnuva oluyordu.
Aynen aynen. Battlegrounds, Battlegrounds. Yükselme ligi için yukarı çıkıyordun.
Aynen. Onlara yardıma gitmiştim. O evde ikide bir elektrik gidip duruyordu ya. Kar diye bilmiyorum diyor.
Ben şey hatırlıyorum. Sen beni İrelia'yla trollemişsin eski İrelia'da. Neydi muhabbet hatırlamıyorum tam. Ama şampiyonu hatırlıyorum.
Doğu mu girmiştik yoksa?
Doğu girmiştik. Sen o zaman pro oynuyordun.
<laughs>
Pro'yken. <laughs> Aha.
Ultim 45.
Ben oynadım bunlara ya.
Ulan beni kesiyor mu ya? Smolder'ın flash'ı var mı?
Basmadı abi tapta. Sen Ömer abiyle konuşuyor musun ya abi?
Yok ya.
O Karinto.
Bunlar ne yapıyor oğlum burada?
Bunlar takılıyor abi ya.
Koydum çocukları ya.
Atakan aldım ben.
Sıkıldım da daldım biliyor musunuz adamlara ya.
O-
Adamı keseceğiz diye 230 stack verdim adam. <laughs> Ali!
<laughs> Adam 280.
Çocuğunun flash'ını aldık ama en azından. Harbi herife var ya stack yaptık ya. Sen konuşuyor musun Ömer abinle? Hiç.
Abi yani yok ki geçen düğün için şey yaptım. Saldı ya hiç haberim yok yani. En son ben Galacticos'ta oynarken akademide koç muydu neydi? O zamanlar görüşüyorduk. Ondan sonra 2021 falan yani. Ama o zamanlar sarıyordu ya abi. Sen, Ömer abi.
Aynen. Ömer dediğimiz Kognak bu arada.
Kog, aynen öyle.
Baydım ya, şu biler patmasanıza harbi baydı kanka. Gerçek baydı ya.
Abi ben Drake'e başlıyorum.
Hani birkaç tane üst üste bayıyormuş yani. Gerçekten nefret ettim ya. Kaldıracağım yani.
Aha. Var mı abi ulti?
Var var.
At bana. Aman Zilean ultim var.
Attım taunt'u da. W'nun oyna. Ben zaten bilmiyorum var mı?
Ben okeyim ya. Zilean ultim var.
Çok kötü, ben öldüm.
Ama Kog'Maw sıkıyor. Flash attı adam ya.
Korkma kanka, Mikail'i de aldılar ya.
Evet.
Çok sıkıntı.
Tam timingi ayarlamak lazım ona ya. Tamam çıkın buradan.
Ne olur öldü.
Gitti adamın Zilean ultisi.
Aha. Hadi.
Ah ölmedi adam ya.
2 saattir kafamda onu çaldırtıyorlar ya.
<laughs>
<coughs>
O şey mi? Anakine 1 liralık bağış atıp şey yapıyorlardı ya. <laughs>
Şu an o tarz bir kumpas dönüyor üzerimde.
Sövmeyin lan dedeme muhabbeti olmasın.
Abi şu an onu yaşıyorum. Kadıköy ayısı değil oğlum, Ataşehir boğası.
Aynen. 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 Aynen abi. Aynen abi.
Ataşehir ayısı ya abi, boğası değil.
Aynen. Aynen.
Ataşehir Boğazı'nın adamın adı da Kadıköy Boğası ya.
Aynen abi.
Ha.
Üsküdar danası.
Sen abi aynı yerde mi kalıyorsun hala?
Şeyi mi hatırlıyorsun sen? E-spor sahnesinin orası değil.
Yok o yo yo. Yok ondan sonra sen taşındın.
Aynen. Aynen orada Metropol'deyim hala. Burada bana bir kumpas dönüyormuş hissiyatı var üstümde. Diyorum.
Orada kimse olamaz ya. Sylas'ın flash yok abi. Geliyorum bir dur.
Aa çok iyi kill aldık lan aslında. Barona mı koşsak ne diyorsun?
Konuş dedim mi lan sana?
Dönüyorum abi. Sen pushla botu, ben de gideyim oraya.
Tamam. Barona gitmeye ne diyorsun? 30 saniye korkma.
Aynen oraya. Şu Smolder'ın arkadan bir doladım ona. Sonra Nash'e gittik.
Ama Atakan'ı adamlar mı aldı? Bu Sylas nasıl 16 level?
Gidelim şimdi. Smolder'ı kestirdim.
Hadi go.
Bize yardım etmeleri lazım ya.
Ben geldim ya.
Corki ile yaparım ben de.
Atakan'ı herifler mi aldı Taha?
Yo biz aldık abi. Aşağıdan görebiliyorsun. Solda yüklerin orada yanıyorsa biz almışız onu.
Ha doğru. Oğlum Sylas ne 16 level amına koyayım?
O şey shutdown falan verdik ya, çok XP almış olabilirler orada. O adamın ama bir de şey var ya abi, Rod of Age'i var ondan bir level'da oradan say.
Doğru. Tamam. Rod of Age'den şimdi oturdu yani. Lakapex götüne koyayım senin ya. Shitpost'a döndü kanka yayın ya. Shitfest koyayım.
<laughs>
2020 kendine müzisyen yayınları oldu.
Bu adam trollüyor bu arada.
Hayır, altıma sıçtı.
Bunu kesebiliriz.
<laughs>
Bu adam ultimi alıp çıktı mı? Çıkamaz ya.
Ben bakıyorum sana bir şey olursa.
Abi bir şey olsa ben ulti diyeceğim sana, atmana gerek yok ya.
Aynen bu. Öldü mü? Öldü.
Öldü öldü.
Koy götüne tekmeyi abi.
Ultim var zaten. Ulti atmadım bile.
Nereden yapıyoruz onu? Ya yapamıyoruz kanka, bu yasak. Ya yalnızlığı kabullendim. Yapmayın kanka ya. Harbi baydı kanka. Nereden <laughs> yapıyoruz onu yas? Ah!
Geldim abi.
Bu 5 saniye.
Ghost basıp koştum dolamaya adamları.
Kanka Sandra da gibi. Bunlara dive direkt direkt.
Arkadan basma basma muhabbeti.
Tamam, o da öldü, çok iyi. Mid'den bitirebilir miyiz?
Ben bastım. Yani bitiririz galiba. Koşuyorum ben.
Syndra'da TP yok. Ben TP attım.
Gideriz ya. Smolder'ın flash'ı var galiba da. Fark eder mi? Fark eder.
Evet. Syndra gelmiyor, bitmeyecek ya.
Zil'in ultimiz var bu arada.
Kapat oh be.
Yok, bitiremeyiz ya. Syndra'sız. Zil'in ultisine güvendim. De öldüm gibi.
Belki ölmezsin.
Okey. Ama bura kötü ya. Adamlar doğacak.
Çok kötü.
Bizim Syndra malı şimdi geldi ya.
Ben bastım base'e. Mal o çocuğu ayıkmadı ki.
Çıkandan. Bitirirdik yoksa dediğin gibi.
Tamam çıkın kanka.
Tamam. Tamam. Tamam sakin. Tamam. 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 Tamam.
Eski şişmanlar doğusu aynen.
Eskiler eskiden güzeldi ya.
Eskiden mi güzeldik, eskiler mi güzeldi ya? Her zaman bunu düşünüyorum. Aptaldıra yat oğlum aşağı.
Ya öldünüz mü bitti? Allah.
Öldük öldük. Yo ölmedik.
Koşuyorum base'den.
Ölmedik ölmedik. Ben onun flash'ı yok. Şeyi atsanıza bir daha. Yeah atsana bir daha. Kim atıyorsa artık. Hadi Syndra base at yamanını ya. Laka base ya.
Hepsi yok.
Benim ultim 40, acaba gitmesem mi sayda ya? Dursam mı yanınızda?
Yo. Bunu aldık zaten abi. Buradan başka bir şey yapamayız daha.
Tamam ben gidiyorum, tapa pushlayacağım 30 saniye.
Nash'i bu Nash'le bitiririz ya. 2 dakika beklememiz lazım. Koşup ölmeyelim çünkü Kog'Maw'un full build.
Bir de öldüğüm zaman direkt yeniliriz kanka. Ben sana söyleyeyim, Smolder da alacak bir şeyler.
Evet, Kog'Maw full build. Ben bu arada Lulu'ya atlayıp ikisine beraber ulti atmayı deneyeceğim de Lulu'yu kesmemiz daha iyi. Kog'Maw'a yaramıyor Lulu'suz. Yapabilirsem deneyeceğim o işi. Dead Dance'in şeyini kaldırmışlar, güzel olmuş. Base'i bozmuyor artık ya.
Ne? Ha. Bu yeni patch mi geldi kanka?
Patch gelmedi de ne zaman değişti bilmiyorum bu Dead Dance'in muhabbeti.
Ya. O çok iyiymiş.
Bozmuyor artık eğer canın şeyden az değilse.
Of, Syndra ne şey attı ama.
Öleceğin kadar değilse. Sene falan olmadı oğlum. Götten sallamayın ya. O kadar da değil.
Yeni yeni gelmiştir o ya bence. Max B2 page yani.
Ya da belki <laughs> Jungle'da Dead Dance alamıyoruz diye bilmiyor da olabiliriz şimdi.
<laughs>
Haber söylemeyelim. Geldim abi.
Yeah!
Aa, bizim adam bayılıyordu. Bak uçtum abi.
Attım. W'm var kanka, o W'mle oyna.
Ben oynarım ya.
Tamam. Ben Nexus'a vuruyorum bro.
Vur abi sen. Ben de geleceğim vurabileceğim zaman.
Yeah! Yeah!
Öldüm ben. Bitti mi?
Bitti.
Güzel. Güzel.
Loserlar domalın.
Hayır, altıma sıçtım. Bu. Bu iyiyeh'te şöyle bir bug var. Mesela iyiyeh yapınca bir kere de o zevki vermiyor. 3 kere yapınca o zevki veriyor. Ayık mısınız? Tekte gelmiyor yani o. Ali 90 oldu.